Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, bugün grup üyemizi ziyarete geldik. Maltepe'deyiz. İstanbul Maltepe'de, Anadolu yakasında. Ee, arkadaşlarımız böyle bir arazide e, hobi olarak uçuşuyorlar. Ee, geldiğimiz arkadaşlarımız da e, Furkan, Murat ve Ömer arkadaşımızın kümesine geldik Maltepe'de. Ee, çağırdılar bizi. Biz de kıramadık, geldik kendilerine. Hem bir ufak çekim yapacağız burada. Ondan sonra hem kendilerini tanıyacağız. Kuşlarını tanıyacağız. Ondan sonra bir tane de herhalde bir yavru başlatmışlar. Ufaktan birkaç videosunu yakalayabilirsem sizin için onun videolarını yakalayacağız. Yani güzel yer, mekanları güzel. Uçmaya müsait bir yer. Şimdi kendilerini tanıyacağız arkadaşlar. Ee, Furkan, Murat kardeşim merhaba.
Abi hoş geldin. Merhaba abi, hoş geldin.
Burada ufaktan yer yapmışsınız. Uçuyorsunuz herhalde böyle.
Hedef kümes abi. Oturma yerimiz. Kendi keyfimiz öyle. Boş zamanlarda gelip böyle zaman geçiriyoruz burada kuşlarla.
Zaman geçiyorsunuz değil mi?
İyi kötü bir hobi olarak.
Yer güzel ama maşallah yeriniz güzel.
Geniş, etrafımız açık.
Uçmaya müsait.
Alan çok güzel.
Arkadaşlar böyle uçum yeri, uçum kümesi arkadaşımızın burası. Burada yavrularını getiriyor, yavrularını uçuruyor. Bir de yeni başlattığımız bir yavru varmış herhalde değil mi?
Aynen abi aynen. O da burada. Onu da çıkartayım mı abi?
Olur, onu da çıkaralım istersen bir kaç seferini yakalayabilsek.
Kuşla bakayım.
Dumanlı yavru.
Aynen. Ufak daha yavru.
Hafiften tüy de zaten hayvan. Zaten tüy zamanı normal. Kaldırabilirsin onu. Kuşumuz kalktı arkadaşlar.
Mehmet abi gel böyle geçelim.
Tamam.
Buradan daha rahat şey yaparsın.
Kaç yıldır uğraşıyorsun bu güvercin işiyle?
Abi çocukluğumuzdan beri uğraşıyoruz. Böyle e, nizam bir şekilde bakmaya da şöyle söyleyeyim, bir dört yıldır falan gayret gösteriyoruz.
Maşallah.
Kuş hazırlamak, kuş patlatmak.
Kuşumuz biraz yukarıda aldı ama güzel maşallah, kanat çalışması falan.
Yani kendim kuş yapmak bayağı zaman alıyor. Onun için öyle birdenbire kuş hazırlanmıyor, kuş olmuyor.
Zor, emek vermeden hiçbir şey olmuyor.
Hazır kuş getirmedik.
Kendi yavrularını, kendi kuşlarından çıkartma.
Kendi yavrularımız, hep kendi yavrularımız. Bunu da başlattık. Nasip kısmet.
Kaç senedir var bu soylar sende?
Abi bunlar üç yıla yakın oldu ya.
üç yıldır sende.
üç yıla yakın yani, aynı tuttu derken, başlatacağız, olacak derken kaybettiklerimiz de oldu.
Evet.
Geçtiğimiz kış.
Oluyor ya illa uçururken.
Kaybettiklerimiz de oldu. Böyle yarım kaldı, başlattık.
Aynen.
Havada kayboldu falan oldu filan oldu.
Biz de elimizden geldikçe böyle fırsat buldukça üyelerimizi gezmeye çalışıyoruz bakalım. Kuşumuz da geldi. Girecek herhalde bakalım.
Onun teğet geçmeleri yeni başladı.
Hadi bakalım, gir bakalım.
Bir iki daha yoksa.
Maşallah. Arkadaşlar bu da kuşumuzun inişi.
Kuş zaten ince tüyde bir de yeni başlamış. Teki uçuşunun üçüncü günüymüş. Ve Ömer kardeşimize geldi. Onu da tanıyalım. Merhaba Ömer kardeşim.
Merhaba.
Böyle bir yer yapmışsınız, uçuyorsunuz herhalde, güzel mekan.
Aynen Furkan Murat kardeşimle beraber ufak tefek takılıyoruz.
Beraber yapıyorsunuz. Ee,
Öyle. Keyif yapıyoruz yani.
Açayım abi, bunlar da çıkmamış ama.
biz de bugün onları ziyarete geldik.
Allah razı olsun. Hoş geldin. Nereden getirdin lan?
O Sedat'ı.
<laughs> Alacak mı?
Sabunlar vardı ya arka tepe sabunlar.
Alacak mı böyle?
Ha?
Alacak mı böyle?
Yok, pembe kalacak o ya. Sabunlar vardı ya arkada böyle, onların yavrusu.
Arkadaşlar, e, bugünkü ziyaretimiz bu kadar. Ömer kardeşim, demek istediğim bir şey var mı?
Demek istediğim bir şey
Camiaya.
ya, bütün camiaya biraz daha böyle şey olmalarını diliyorum yani. Mesela şöyle söyleyeyim. İnternette bir tane kuş atıyorsun. E İnsan bir maşallah yazar. Biz elimizden geldiği kadar görüyoruz, hoşumuza da gidiyor. Allah diyoruz hani kazadan beladan korusun, bir maşallah diyelim vesaire vesaire. Şimdi bu ara ben kimle konuşsam adam diyor ki ben paylaşmıyorum kardeşim diyor. Ne video atıyorum diyor, ne res- resim atıyorum diyor. O da göz muhabbetinden dolayı. İnsanlar biraz daha bu konularda biraz daha böyle bir elini vicdanına koyar da bakarsa gerçekten emek var yani burada.
Aynen.
Sadece bizim için değil, senin için değil, onun için değil, hepimiz için yani.
Haklısın.
Biraz daha dikkatli olmaya çağırıyoruz yani.
Doğru yani.
Bu kadar. Allah'a emanet olun.
Sağ olasın. Murat'ım, senin demek istediğin bir şey var mı?
Abi herkese selamlar, saygılar.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Ee, üyeleri ziyaretimiz devam ediyor.
Herkes selametle kalsın.
Arkadaşlar bir de şey soracağım. Bu e, bizim grupla ilgili, Türkiye Taklacı Performans Kuşları grubu ile ilgili e, diyecek bir şeyiniz var mı? Memnun musunuz gruptan öncelikle?
Grup gayet güzel abi, canlı, hareketli. Saygı sevgi çerçevesi içerisinde.
Ömer'im, senin demek istediğin bir şey var mı grupla alakalı?
Türkiye taklacı performans kuşları ile ilgili demek istediğim var tabi. Yani diğer gruplardan farkı Mehmet kardeşimizin böyle hiç üşenmeyip buradan yeri gelip Uşak'a, Çankırı'ya, işte ee, Kırıkkale'ye kapı kapı gezmesi hani bizim de hoşumuza gidiyor. Biz de tanımadığımız insanları tanıyoruz. Yani onların ortamında bulunmuş oluyoruz, Allah razı olsun. Aynı şekilde bize de geliyor. Her ne kadar uçuracak kuşumuz olmasa da ufak tefek gene tıngırdatıyoruz.
Olsun olsun.
Tanışmaya devam ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler. Ee, grubumuza da e, YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler.